Kağızmana ısmarladım nargele nargele.
Gümüş kemer ince bele, dar gele dar gele oy, dar gele dar gele oy, dar gele dar gele.
Gümüş kemer ince bele, dar gele dar gele oy, dar gele dar gele oy, dar gele dar gele.
Baharda yayılır kuzu yan yana yan yana. Baharda yayılır kuzu yan yana yan yana.
Benim yarim inci takar gerdana gerdana oy, gerdana gerdana oy, gerdana gerdana.
Benim yarim inci takar gerdana gerdana oy, gerdana gerdana oy, gerdana gerdana.
Erzurum'a ısmarladım kazanı kazanı. Erzurum'a ısmarladım kazanı kazanı.
Ben sevilemem okuru yazarı yazarı oy, yazarı yazarı oy, yazarı yazarı.
Ben sevilemem okuru yazarı yazarı oy, yazarı yazarı oy, yazarı yazarı.
Benim yarim güzellerden bir tane bir tane. Benim yarim güzellerden bir tane bir tane.
İçlerinde sarı saçlı güldane güldane bay, güldane güldane bay, güldane güldane.